5 dakikada mümkün. Bu aletler o kadar mükemmel aletlerdir ki hiç belli etmeden 5 dakikada mümkündür. Ve <clears throat> bunlar dünyanın her yerine yayılmıştır. Bir ikinci teknik imkan da montajdan başka ses edisyonu dediğimiz sesi değiştirme imkanıdır. Bu da bütün dünyada yayılmıştır. <clears throat> Nitekim arz etmiş olduğumuz raporun içerisinde öyle bir takım elektronik cihazlar, bunlara equalizer'lar diyoruz, mikserler diyoruz. O şekilde mikserler gelişmiştir ki şuradaki bütün bu şeyler, bu katalogların hepsi dünyadaki yüzlerce mikseri gösteriyor. Mikserler. Nedir bu mikser? Kendisine vermiş olduğumuz herhangi bir banttaki sesin belli bir frekansını söndürüyor, belli bir frekansını kuvvetlendiriyor. Sesi değiştiriyor. Biz A diyoruz, A dediğimizi E haline getiriyor. Bununla o A sesini alıyor, E haline getiriyor. Burada teknik izahlar verilmiştir. Nasıl yapıyor bunu? Buradaki elektronik cihazlar öyle ki kendisinden geçen belli frekansları söndürüyor bu devre. Başka frekansları kuvvetlendiriyor. Böyle olunca siz do diyorsunuz. Do'ya ait frekansları söndürüyor. Ondan R sesi çıkartıyor. Bu cihazlar bugün bütün dünyada yayılmış. Ama nasıl yayılmış? Her ev köşesine kadar. Bugün bütün müzik salonlarında bu cihazlardan yararlanıyor. Çok defa bu cihazlar şayet elektrik kesildi devreden çıkarsa, dinleyenler müziğin kendini dinlerlerse o müzik hoşlarına gitmiyor bile. Niçin? Bu cihazlar onu insana daha hoş gelecek şekilde sesi değiştiriyor. Bu cihazlar <clears throat> o kadar gelişmiştir ki bu mikserler her stüdyoda mevcuttur. Burada misallerle gösterilmiştir bu katalogların içerisinde de. Bugün bir stüdyolar bunların yüzlercesinden 300 düğmeyle, 500 düğmeyle sesi istediği gibi değiştirmektedir. Bununla da kalınmamıştır. İşte bu <clears throat> Ampex ATR 8 cihazının içerisine bir de elektronik mikrosayar konmuştur. Tıpkı otomatik çamaşır makinelerinde olduğu gibi bir program veriyoruz. Önce şu kadar yıkıyor, sonra bu kadar suyu akıtıyor, sonra geri döndürüyor. Burada da bandın üzerine manyetik çizgiler çiziliyor. O program veriliyor, artık siz uğraşmıyorsunuz. Bütün bir metni bu cihaz istediğiniz gibi daktilo gibi bambaşka bir metne çıkartıp bambaşka konuşmayı önünüze koyuyor. Yine <clears throat> laboratuvarlarda ve stüdyolarda bu equalizer'lar elektronik bilgisayarlara bağlanmıştır. İstediğiniz sesi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. İstediğiniz insanın sesine benzetebilirsiniz. Bugün bu teknik dünyada o kadar gelişmiştir ki işte 1981 yılında Paris'te yapılmış olan bu Dünya Ses Araştırıcıları toplantısında, NATO toplantısında bir gösteri yapılmıştır. <clears throat> Bu gösteride tamamen suni ses olarak bir davulun sesinden Maria Callas'ın aryası dinletilmiştir. Onun sesinin bütün frekansları elektronik beyinde tanzim edilmiştir. Suni ses.
Bundan dolayıdır ki bu takdim etmiş olduğumuz broşürün içerisinde, ilmi broşürün içerisinde aynı zamanda meşhur Ansiklopediya Britannica'nın sayfası konmuştur. Yani bugün sentetik ses artık klasik bir hale gelmiştir. İstenen sesi istenen sesi benzetmek mümkündür. Bu elektronik makinelerle o kadar kolaydır ki bir program yaparsınız. Şu frekansları şu anda şu kadar kuvvetlendireceksiniz, bu frekansı bu anda bu kadar söndüreceksiniz diye bu program verirsiniz. Bambaşka bir sesten istenen bir müzik parçasını, istenen insanın sesini meydana getirmek mümkündür. Bugün istenen sesi sentetik olarak yapmak mümkündür. İstenen sesleri sentetik olarak ayırmak mümkündür. Bu sebepten dolayıdır ki, bakınız şu ta 30 sene evvel New York'ta yapılmış Dünya Fuarı'ndaki bir gösteridir. Bu Dünya Fuarı'nda sentetik ses üretiliyor. Bu sentetik ses, herkes bunun için toplanmış. Burada oturan bir bayan piyano çalmıyor. Bir gürültü üreten bir makinadan sentetik ses cihazları vasıtasıyla bir müzik parçası çalıyor. Sesi değiştirerek. Normal piyanoda malum do tuşuna bastık mı do frekanslı sesler çıkar. Burada öyle değil. Burada bir gürültü, bir davul gürültüsü yapıyor bir makine. Burada biz o davul gürültüsünün seslerini istediğimiz frekansta ayarlayarak istediğimiz müzik parçasını hoparlörde herkese dinletiyoruz. 30 sene evvel bu bütün dünyaya gösterilmiş sergilerde 30 yıldan beri de bugün artık evlerin içerisine kadar yayılmış bulunmaktadır. Muhterem hakimler, şimdi teknik bu kadar gelişmiş olduğu içindir ki istenen insanın sesini suni olarak yapmak mümkündür. Bu aletler sonra bugün evlere kadar yayılmıştır. Bu montaj aletler. Bugün her evde kullanmış olan bir video teyp işte budur. İstediği filmi alıp üzerine istediği şekilde montajı yapar. İstediğini ilave eder, istediğini çıkartır. Bunları hele otomatik kumandalı yaptığı takdirde istediğiniz şeyi hazırlamak mümkündür. Bugün bütün ilmi kitaplarda Reagan'ın kendi sesinden komünist propagandasını yaptıran bantların, Brejnev'in sesinden de kapitalizmin propagandasını yaptıran bantların hazırlanıp çeşitli yerlerde gösterildiği yazılıdır. Bunlar bugün teknik bakımdan çok kolaylıkla mümkündür. İşte bu teknik broşür bunları izah etmektedir ve bütün dünyada bir banttaki ses acaba kime aittir? Bunun tespiti mümkün değildir. Bu gerçeği de ortaya koymaktadırlar. Bunun için bu aletlere de lüzum yok. Herhangi bir yerde kaydedicinin devir sayısını birazcık değiştirseniz ses zaten değişir. Radyolarda <coughs> uzun süre Orhan Boran ve Yuki diye bir program hatırlanır. Bu programda Yuki diye konuşulan ses Orhan Boran'ın kendi sesidir. Ancak Yuki adına yapmış olduğu konuşma başka devirde alındığı için bütün kukla filmlerinde bu metoda başvurulmaktadır. Hiç tanınmayacak sesler meydana getirilmektedir. Bundan dolayı bir bantta insan Yuki'nin sesini dinlediği zaman bunu Orhan Boran konuşuyor diyecek. Bu mümkündür.
Çünkü bu aletler sesi bu kadar değiştirmektedir. Bu konu takdim edilmiştir. Sadece bu ilmi raporların bir neticesi olarak neticeyi arz ediyorum. <clears throat> Profesörlerin Orta Doğu Teknik Üniversitesi Türkiye'nin en büyük ses uzmanlarının ilmi makalesi. Bir banttaki sesin bir kimseye ait olup olmadığını tespit bugün en ileri laboratuvar araştırmaları ile dahi mümkün değil. 31. sayfada E bölümü. Ses yapı itibariyle her ne kadar basit görünüşlüyse de, yani bir ana frekans bileşeniyle her birisi belli şiddetteki harmoniklerden oluşmuş, aynı şahısta zamandan zamana ve psikolojik ve ortam şartlarına bağlı olarak sesin ana hususiyetinden büyük değişiklikler meydana gelmektedir. Ayrıca çeşitli insanların seslerindeki hususiyetler de birbirine ait edilememekte, yani taklit yapılabilmekte, bunun sonucunda olacak da sesle insan arasındaki münasebet, insanla parmak izi arasındaki münasebete benzememektedir. Yani bir parmak izinin sahibini bugün ilmen söylemek mümkün ise de bir sesin kime ait olduğunu veya tespit edilmiş bir sesin belli bir şahsa ait olup olmadığını belirtmek mümkün değildir. Bu itibarla konuşanın teşhisi problemi günümüzde henüz çözümüne ulaşılmış zor bir araştırma problemi, ulaşılmamış zor bir araştırma problemi halinde bulunmaktadır. Bütün bunlar <coughs> bu toplantıya iştirak eden NATO delegelerinin hepsinin iştirakiyle, imzalarla, zabıtlar halinde tespit edilmiş ve neticede söylenen söz şudur, netice kısmı 34. Bu kitabın yazarı olarak benim inancım odur ki, bant üzerinde çeşitli ve karmaşık edisyonların ilave değişik tahrifat yapılabilmek kolaydır. Ve bu surette konuşmacıların ifadelerinde yapılan saptırmalar nedeniyle ses kayıtlarının adli delil olarak getirilmesi mümkün değildir. Bunu bu profesörler söylediği gibi 20 yıl Amerikan mahkemelerinde bilirkişilik yapan John Toll kitabı buradadır. O da aynı gerçekleri ifade etmektedir. En ileri tekniğe sahip ülkelerde dahi bugün konu hakkındaki ilmin kararı budur. Çünkü kaydın fiziki özelliği parmak izindeki gibi şahsa bağlı değil, pek çok faktörün meydana getirdiği bir bileşke neticedir. Bir yandan ses hakkında bütün bu gelişmeler yapılırken öbür yandan da şu takdim etmiş olduğumuz broşürde belirtildiği gibi dünyada ses imal eden cihazlar bir dev hızıyla ilerlemiştir. <clears throat> Dördüncü sayfada Almanların Telefunken, Nordmende, Grundig, Uher, Sabe, Hollanda'nın Philips, İsviçre'nin Nevox, Japonya'nın Akai, Fisher, JVC, Toshiba, Sanyo, Sony gibi firmalarının ki broşürleri buradadır. Sayısız ev aletleri, ev ve stüdyo aletleri geliştirdiği, bunların hepsinin Türkiye'de temsilcisi vardır ve Türkiye'de her stüdyoda da bunlar mevcut. Burada Türkiye'de 17 binden fazla stüdyo var muhterem hakim. Bu ayrı bir alem, bir ihtisas sahası. Yalnız Ankara'da mevcut stüdyoların adresleri görüyorsunuz, 3-4 sayfa sadece Ankara için kaydedilmiş. Bunların hepsi bant hazırlıyor. Hepsi bant hazırlıyor. Müzik sahasında ve başka sahada. İstanbul'da bulunan stüdyolar. Bunların hepsi stüdyo. İzmir'de bulunan stüdyolar. Bugün bu iş köylere kadar yayılmış. İzmit'teki stüdyo, Karamürsel ilçesindeki stüdyo, Adapazarı'nda 12 tane stüdyo var.
Bunlar bant hazırlıyor. İstenen insan istediği şekilde müzik montajları yapıyorlar. Düğünleri banda alıyorlar. Ticari firmalar mallarının satışını bandlara alıyor. Bugün malum olduğu üzere artık Almanya'da, Avrupa'da, Amerika'da herkes çarşı pazar dolaşmıyor. Bir gömlek alacaksa, bir pardösü alacaksa o şehirde pardösü satanların hepsi bir videoteyp alınmış. Videoteypini koyuyor, bütün şehri dolaşmış gibi fiyatlarını, kalitelerini, izahatı dinliyor, telefonu açıyor, şu numaralı siparişten bana gönderin diyor. Şehirleri dolaşmıyor. Bundan dolayıdır ki <coughs> bakınız gazetelerden manşetler koymuş. Almanya'da en çok kar getiren meslek video kaset satıcılığı. Almanya gibi teknik bir ülkede. 80 senesinde 1 milyar mark ciro kaydederken 81 senesinde 2 milyar 300 milyon marka çıkmış video kasetçilerin cirosu.